Temizlik hastası Kadir Ezildi, Gamze Türkmen'le nişanlandı. Ezildi'nin, nişanlısının somurtkan olduğu yönündeki eleştirilere, hevesli gibi görünmesin diye karşılık vermesi ise tepkilere neden oldu.
Her zaman karşıma çıkmıyor doğru insan. Ben seni bulduğuma çok sevindim. Yıllarca yalancı sevdalar şansıma gerçeği.
Arkadaşlar, benim nişanlım somurtmuyor. Benim nişanlım utanıyor. O yüzden gülemiyor. Kasıyor kendini. Yoksa ele güleç ele güleç. Sizce ben yüzü gülmeyen kızı alır mıydım? Benim gibi güleç bir adamın. He? Benden gayet güzel gülüyor ama kameralara karşı bir çekingenliği var. Siz de anlayın biraz. Yeni gelin de ele hevesli gibi görünmesin.
YouTube'da sıra dışı bir deneyim istiyorsanız lütfen sayfamıza abone olun, bildiriminizi açın. Videolarımızı beğenmeniz ve yorumlamanız çok önemli. Sevgilerimizle.
Oh my God.